Bugün, bugün, dur. Yatmadan önce, yatmadan önce krem yok. Burada ne var gördün mü? Tamam, gördüm biliyorum. Bırak bugün seni ben kremleyeyim. Nasıl fikir? İstediğini biliyorum. Kremlemeden önce, kremlemeden önce minicik bir isteğim var. Yaparsan seni kremlerim. Şimdi alt taraftan bir beğeni atıp bir yorum bırakırsan, önerini, fikrini yazman benim için çok iyi olur. Bir de benden başka ne istersin? Onu çekeyim sana. Fikrini yaz. Abone de ol. Bence güzel, yeterli bir sebep. Normalde krem benim çok kullandığım bir şey değil. Yani ben kalkıyorum sabah. Yüzümü yıkatamam benim için. Benim max bakım bu yani. Ben çok kullanamıyorum böyle şeyleri. Ha, mecbur kalırsam. Ama sizin için kullanırım. Bunun da her yeri ıslak. Açıyoruz o zaman. Islandı. Bu çıkan sesleri seviyor musunuz? Aa, şunun kenarından çok güzel bir ses çıkıyor. Oo. Hoşuma gitti. Bak burada da krem kalmış biraz, şöyle kenarını sıyıralım. İsraf yok. Evet.
Bu kremle elimi kremledikten sonra hiçbir yere böyle dokunamıyorum. Önce ben kendime, sonra sana süreceğiz. Biraz bir sürelim şöyle. Tamam. Oh, ne güzel başlangıç, gördün mü? Mükemmel. Şimdi sıra sende. Hazır mısın? Başlıyoruz. Bak, bugünkü cilt bakımım benden. Şimdi yüzüne güzelce sürüyoruz. Biraz daha alalım şöyle. Evet. Yukarıya. Aşağıya. Diğer taraflara. Güzel, güzel. Güzel. Senin için uyku öncesi bakımı gibisi yok değil mi? O yüzden hızlı hizmet. Her yerine sürdük sanırım. Mükemmel. Güzel. Yüzüne güzel bir krem takviyesi yaptık. Evet. Ben de Sürünce bir değişik oldum. Evet. Yani demek siz kremi seviyorsunuz. Sizde başka şeyler de vardır şimdi. Yani ben bir erkek olarak nasıl diyeyim, ee, çok kendimden örnek vermeyeyim en iyisi. Yoksa bu işin içinden çıkamayacağım. Fark ettim. Evet. Güzelce kremini de yedin. Yemedin. Sürüldün. Tamam, anladın sen. <laughs> Evet. Ee, birazcık dağınık yapmışız. Biraz daha şöyle bir krem sürdüğümüz yerleri düzeltelim. Düzeltelim, düzeltelim, düzeltelim. Ama bir parça daha krem alıp biraz detay yapabiliriz. Ama sen öyle sürekli gözlerini açmak olmaz. Açmak yok. Sen gözler kapalı, kulaklar bende, gözler burada, bu kadar. Sen oraya çok bakma. Sen rahatla bana bak. Ne güzel kremledim. Şimdi sen şöyle bir kapat gözlerini. O sese bir kendini bırak. Senin için en güzel dakika şu an. Şimdi biraz daha böyle detaylandıracağız. Seni rahatlatacağız ve güzelce, güzelce, güzelce uyutacağız. Uyutacağız, uyutacağız. Bugün bendesin. Bugün kolay işimiz. Evet, şimdi istediğimiz detaylara biraz daha geçelim. Şimdi şunu biraz daha Sağa doğru sürelim. Orada çok toplanmış. Şunu da şöyle çekelim. Gözlerinin altına biraz da kaşlara yedirelim. Güzel. Aa, omzum. Bak. Ne kadar hoş. Böyle yukarılara doğru gittikçe böyle kaşlarına da şekil veriyoruz. Güzel. İşte böyle. Bakayım. Mükemmel oldu, mükemmel. İşte krem dediğim böyle olur. Şimdi yüzündeki krem şöyle iyice bir yüzüne otursun. Şu tonton yanaklara, şu minik gözlerin altına, şöyle mükemmel kaşlara. Ondan sonra şöyle bir kollarımıza da bir sürelim. Bir benim elime sürdük. Bir de senin eline sürelim. Şöyle güzelce. Oo. Bak mis gibi o, pamuk gibi oldu. Pamuk pamuk. Evet. Güzel. Ben krem sürmeyi hiç bilmiyorum. Beceremiyorum da fark ettim. Bir insan nasıl krem süremez? Neyse. Kazanla süre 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 öğreniriz. Sorun yok. Bir bakayım. Bakayım bir. Şşt. Gözler kapalı bak tık tık. Gözler kapalı. Şşt. Tık tık tık. Tamam. Biraz da şöyle masaj yapalım. Güzel.
Sanki sen bir mayıştın şöyle. Sana bir rahatlık çöktü. Bir uyku da çökmüş sanki. Yoksa uyudun mu? Hiç tepki de yok. Güzel, böyle devam et. Sen uyurken ben kollarını ve ellerini de kremleyeceğim. Onlar da şöyle bir yumuşak gibi parlasın, yumuşaklaşsın. Bir böyle kendine gelsin, kuruluk gitsin. Evet, senin kolları da uygulayalım. Sizin kollar da kuruyor bazen. Bende bir şey var, böyle elimin üstü çatlıyor soğuktan. Onun dışında şey yok. O lazım olduğu için kullanıyorum zaten. Ama çok kullandığım bir şey değil. Çok nadir dediğim gibi. Evet. Biraz da bunun sesine bakalım. Tık tık. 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 Tik. Tik tak tok. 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 Tok. Güzel bir ses. Mükemmel ses. Bala. Bala. Birazdan süreceğiz sana bunu. Birazdan. Önce yüzümüz dinlensin. Tik tak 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 tak. Önce yüzümüz dinlensin. Güzel. Oluyor oluyor. Rahatlıyorsun. Artık uyuyorsun. Ya istediğimiz oluyor. Şimdi son olarak kollara ve ellere de bir sürelim. Bunu buraya niye getirdik? Neyse, ben de ne yaptığımı bilmiyorum zaten. Evet, alıyorum arada şimdi. Biraz daha ellere, kollara sürelim. Şimdi şöyle Kollarına güzelce böyle bir yedirelim. Evet, bak bak. Nasıl da parladı bak. Nasıl da pürüzsüzleşti. Nasıl da yumuşak oldu. İşte böyle ya. Güzel. Şimdi diğer koluna. Evet. Güzel. Güzel. Biraz daha kıralım. Güzel. Evet, kollar da kremleniyor. Mükemmel oldu, mükemmel. İşte bu be. İşte bu be. Mükemmel. İyice yedirdik, iyice yedirdik. İyice yedirdik. Güzel. Güzel. Mükemmel. Tamam. Ellere de şöyle. Evet. Ne güzel uyudun. Kalktığında ellerin, yüzün, kolların yumuşacık olacak. İşte bu kadar. Mükemmel oldu, mükemmel, mükemmel. İşte bu. İşte rahatlık diye buna derim ben. Tamam. Evet, evet.
Şimdi uykun daha güzel olacak. Kalktığında, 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 kalktığında daha rahat olacaksın. Seni güzelce kremledik. Güzelce kremledik. Güzel oldu. Artık iyi geceler, tatlı rüyalar deme vakti. Çok ses çıkarmadan. Evet. Mükemmel. Mükemmel oldu. Tamam. Her şey bitti. Güzel. İyi geceler. Tatlı, tatlı rüyalar.